Sual. Allahü Teala, her şeye kadirdir. İman edenlere, hem dünyada, hem de ahirette nimetler, lezzetler verseydi ve dünyada verdiği lezzetler, ahirette, bunların elem çekmesine sebep olmasaydı, daha iyi olmaz mıydı? Cevap. Bu konuda Mektubat kitabında buyuruluyor ki, İnsanlar dünyada birkaç gün dert bela çekmeselerdi cennetin lezzetlerinin kıymetini anlamazlardı ve ebedi nimetlerin kıymetini bilmezlerdi. Açlık çekmeyen yemeğin lezzetini anlamaz. Acı çekmeyen rahatlığın kıymetini bilmez. Dünyada bunlara elem vermek sanki daimi lezzetleri arttırmak içindir. Bu elemler bir nimet olup cahil halkı denemek için büyüklere verilen nimetler elem olarak gösterilmektedir. Yabancılara elem şeklinde gösterilen dostlar için nimettir. Belalar, sıkıntılar cahil için sıkıntı ise de bu büyüklere sevdiklerinden gelen her şey tatlı olmaktadır. Nimetlerden lezzet aldıkları gibi belalardan da lezzet duyarlar. Hatta bela sadece sevgilinin arzusu olup kendi istekleri karışmadığı için daha tatlı gelir. Nimetlerde bu lezzet bulunamaz. Dünyada dert ve bela olmasaydı, bunların gözünde, dünyanın hiç değeri olmazdı. O halde, Allahü Teala'nın dostları, dünyada da, ahirette de lezzetli ve sevinçlidir. Dertlerden aldıkları lezzetler, ahiret lezzetlerinin azalmasına sebep olmaz. Ahiret lezzetlerini gideren, cahillerin aradıkları lezzetlerdir. Bu dünya imtihan yeridir. Burada hak batıl ile, haklı, haksız ile karışıktır. Burada, dostlarına sıkıntılar, belalar vermeseydi, yalnız düşmanlarına verseydi, dost düşmandan ayrılır, belli olurdu. İmtihanın faydası kalmazdı. Halbuki, gayba iman etmek lazımdır. Dünyanın ve ahiretin bütün saadetleri, görmeden inanmaya bağlıdır. Allahü Teala, dostlarını minnet ve bela içinde göstererek, düşmanlarının gözünden sakladı. Dünya imtihan yeri oldu dostları, görünüşte belada, hakikatte ise, zevk ve lezzettedir. Allahü Teala her şeye kadirdir. Dostlarına hem dünyada, hem de ahirette rahatlık verebilir. Fakat, adeti böyle değildir. Kudretini, hikmeti ve adeti altına gizlemeyi sever. İşlerini, yaratmasını, sebepler altında gizlemiştir. O halde dünya ahiretin aksi olduğundan dostların ahiret nimetlerine kavuşmak için dünyada sıkıntı çekmeleri lazımdır. 28 Mart 2021 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü